Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. El faslul hamis, beşinci bölüm. El Mekkiyyü vel Medeni. Mekki ve Medeni. Hadel faslu yetenâvelul mebahitel atiyete. Bu bölüm aşağıdaki konuları kapsar. El mebhasul evvel, birinci konu istilahatul ulema, alimlerin kavramları fil mekki vel medeni, Mekki ve medeni hakkında. El mebhasul sani, ercehul akval, sözlerin, görüşlerin en tercih edileni fi ta'yinil mekki vel medeni, Mekki ve medeniyi belirlemede, tayin etmede. El mebhasu salis, üçüncü konu tariku ma'rifetil mekkiyi vel medeni, Mekki ve medeniyi bilmenin yolu. El mebhasul rabi' fevaidu ma'rifetil mekkiyi vel medeni, Mekki ve medeniyi bilmenin faydaları. El mebhasul evvel istilahatul ulema fil mekkiyi vel medeni. Mekki ve medeni hakkında alimlerin kullandığı kavramlar, istilahlar. Lil ulemai fi ta'rifil mekki vel medeni, Mekki ve medeniyi tanımlama konusunda alimlerin selâsetu istilahatin, üç kavramı var. Bin nazari ila selâseti i'tibaratin, üç farklı açıdan. Bi itibari zemenin nuzul, nuzul zamanı açısından, yani nuzul zamanı esas alınarak yapılan tanıma göre fel mekkiyu ma nezele kablel hicre, Mekki olan hicretten önce inendir. Ve in kâne bi gayri Mekke, Mekke'nin dışında dahi inmiş olsa. Vel medeniyyu, medeni ise ma nezele ba'del hicre, hicretten sonra inendir. Ve in kâne bi gayril Medine, Medine'nin dışındaki bir yerde inmiş olsa dahi. Vellezî nezele ba'del hicre, hicretten sonra inen velev bi Mekke, Mekke'de dahi olsa, ev Arafe ya da Arafat'ta dahi inmiş olsa, fe medeniyyün, bunlar medenidir. Kellezî nezele amel fethi, fetih senesinde inen ayet gibi. Ke kavlihi Teala İnna Allaha ye'murukum, Allah size emreder, en tueddul emanati ila ehliha, emanetleri ehline vermenizi size emreder.
Bu ayet fe inneha nezelet inmiştir bi Mekke'de. Mekke'de inmiştir. Fi cevfil Kabe, Kabe'nin içinde. Amel fethil azam, büyük fetih günü. Yani Mekke fethi günü. Vellezî nezele bi haccetil veda, veda hacında inene de örnek. Ke kavli Teala el yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'e dine. Bu ayet de veda hacında nazil olmuş. Fahadel istilahu, bu kavram yani zaman merkezli kavram edekku daha dakik bir kavramdır ve eşmelu ve daha kapsayıcı bir kavramdır. İkinci tanım bi'itibari mekanin nüzul. Ayetin inme yeri esas alınarak yapılan tanım var. Ayetin indiği yer, mekan esaslı tanım. Fel Mekkiyyü, Mekki olan ma nezele bi Mekke, Mekke'de inendir. Ve ma cavereha, ve ona mücavir olan yerde, yakın olan.
Yakın olan.
Kemina ve Arafat, mesela Mina ve Arafat gibi, vel Hudeybiye ve Hudeybiye gibi, bunlar Mekke'ye yakın bölgelerdir. Buralarda inen ayetlere de Mekke ayet denmiştir bu tanıma göre. Vel medeniyyü, medeni ise ma nezele bil Medine, Medine'de inen ve ma cavereha, ve ona mücavir olan yerlerde, yakın olan yerlerde, ke Uhudin ve Kuba, Uhud ve Kuba gibi bunlar Medine'ye yakın yerlerdir. Buralarda inenlere de medeni denir. Hadet ta'rifu, bu tanım la yeşmelu, kapsamaz, içine almaz. Ma nezele bi gayri Mekke vel Medine ve davahihima. Mekke, Medine ve çevrelerinde inmeyen ayetleri kapsamaz. Kesuretil Enfal, Enfal suresi gibi fe inne ekseraha, şüphesiz ki bunun çoğu kad nezele fi Bedrin, Bedir'de nazil olmuş. Bi itibaril muhatap, bir de muhatap merkezi, hitap edilen kişi merkezi tanım var. Fel Mekkiyu, bu tanıma göre Mekki ma kâne hitaben li ehli Mekke, Mekke ehline hitabı içeren ayetlerdir, surelerdir. Vel medeniyyü, medeni ise ma kâne hitaben li ehlil Medine, Medine halkına hitabı içeren ayetler ya da surelerdir. Ve yenbeni ala hâzer re'yi, bu görüşe e, bu görüşe göre diyebiliriz. Yani benim hani bir şey anlatıyorsun, diyorsun ki benim bu anlatımıma şunlar, e, bu anlatıma göre şunlar doğar. Tamam mı? Sonuç yani.
Ve yenbeni ala hâzer re'yi, bu görüşe mebni olur. İnde ashabi, bu görüşü savunanlara göre enne ma fil Kur'ani min kavlihi teala ya eyyühen nasu mekkiyun. Kur'an-ı Kerim'de ya eyyühen nasu tarzındaki ayetler Mekki'dir. Ve ma fihi min kavlihi teala ya eyyühellezine amenu medeniyyun. Kur'an-ı Kerim'de ya eyyühellezine amenu tarzındaki hitaplar da medenidir. Ve bil mülahada düşünüldüğü zaman yetebeyyenu ortaya çıkar enne eksere suveril Kur'an, Kur'an surelerinin çoğu lem tüfteteh başlanmamıştır. Bi ahadil hitabeyni, bu iki hitaptan biriyle başlanmamıştır. Dolayısıyla ve enne hâde dabite, bu kural yani bu tanım la yattaridu genel geçer bir tanım değil, bütün fertlerini kapsamaz. El mebhasü thani, ikinci konu ercehul akvali fi ta'yinil mekki vel medeni, Mekki ve medeni olanı belirlemede görüşlerin en tercihli olanı. Alel re'yir racih, tercihli görüşe göre el medeniyu işrûne sureten. Medeni yirmi suredir. Ve hiye Bakara, Alu İmran, Nisa, Maide, Enfal, Tevbe, Nur, Ahzab, Muhammed, Fetih, Hucurat, Hadid, Mücadele, Haşr, Mümtehine, Cum'a, Münafıkun, Talak, Tahrim, Nasr sureleri. Vel muhtelefu fihi, hakkında ihtilaf edilenler ise isneta aşrete sureten, on iki suredir. Ve hiye şunlardır: Fatiha, Ra'd, Rahman, Saf, Tegabun, Tatfif, Kadir, Beyine, Zelzele, İhlas, Felak, Nas sureleri. Ve ma siva zalike, bunların dışındakiler Mekkiyün Mekki'dir. Ve huve isnetani ve semanune sureten, onlar da seksen iki sure. Ve la yuksadu, kast edilmez bi vasfi sureti, sureyi nitelemekle, bi enneha mekkiyetun, Mekki olduğunu söyleyerek nitelemekle, ev medeniyetun ya da medeni olduğunu söyleyerek nitelemekle, enneha bi ecme'iha kezalike, o bütünüyle böyledir, kastedilmez. Fakat yekunu fil mekkiyeti ba'du ayatin medeniye. Mekki olan bir surede medeni olan bazı ayetler bulunabilir. Ve fil medeniyeti, medeni olan bir surede de ba'du ayatin mekkiye, bazı Mekki ayetler bulunabilir.
Velakinnehu ancak bu vasfun aglebiyyün genel bir nitelemedir. Hasbe ekseri ayatiha ayetlerinin çoğu esas alınarak. Velida bundan dolayı ye'ti fit tesmiye isimlendirme yapılırken suretu keza falanca sure mekkiyetün mekkidir. İlla ancak ayete keza falanca ayet hariç. Fe inneha medeniyetun o medenidir. Ve suretu keza falanca sure medeniyetün medenidir. İlla ancak ayete keza falanca ayet hariç fe inneha mekkiyetun o mekkidir. Bu şekilde ifadeler görürsünüz. El mebhasu salis üçüncü konu tariku ma'rifetil mekkiyi vel medeni. Mekki ve medeniyi bilmenin yolu. Hadel mebhasu bu konu yetenavelul metalibel atiye gelecek başlıkları kapsar. El matlabul evvel birinci başlık el menhecü's semai vel menhecül içtihadi fi ma'rifetil mekki vel medeni. Mekki ve medeni bilgisinde içtihadi ve semai metot. El matlabus sani ikinci başlık davabitül mekkiyi Mekki olanın kuralları ve mümeyyizatuhul mevdu'iyye konusal özellikleri ve hasaisu üslubihi üslubu. Anlatım biçimi yani. El matlabu salis üçüncü başlık davabitül medeniyi medeni olan surelerin kuralları ve mümeyyizatuhul mevdu'iyye konusal özellikleri ve hasaisu üslubihi ve anlatım biçimi üslubu. El matlabul evvel el menhecü's semai vel menhecül içtihadi fi ma'rifetil mekki vel medeni. İ'temedel ulemâ'u alimler dayanmışlardır. Fi ma'rifetil mekki vel medeni Mekki ve medeni bilgisi konusunda ala menheceyni esasiyeyni temel iki metoda dayanmışlardır. El menhecü's semai duymaya dayalı metot vel menhecül içtihadi bir de içtihada dayalı metot. Vel menhecü's semaiyyün nakli nakle dayanan metot yestenidu dayanır ile rivayeti sahihati anis sahabe sahabeden gelen sahih rivayetlere dayanır. Ellezine onlar ki şahedu nüzulel vahyi vahyin nüzulüne şahit olmuşlar.
Ev tabi'in ya da tabi'inden gelen sahih rivayetlere dayanır. Ellezine o tabi'inler ki telakkav anis sahabeti, sahabeden almışlar bilgilerini ve semi'u minhum onlardan duymuşlar keyfiyeten nuzul, nuzul keyfiyetini, şeklini ve mevaki'ahu nuzul yerini ve ahdasehu nuzul olaylarını, esbab-ı nuzulü. Ve mu'zamu ma varede fil mekki vel medeni, Mekki ve medeni hakkında varid olanların çoğu min hadel kabili bu kabildendir. Vel menhecül kıyasiyül içtihadi, içtihadi ve kıyası olan metot ise yestenidu ila hasaisil mekki ve hasaisil medeni. Mekki ve medeninin özelliklerine dayanır. Fe izâ varede fi suretil mekkiyeti, Mekki bir surede varid olduğu zaman ayetün bir ayet. O ayet tehmilu taşıyorsa tabi'et tenzilil medeni, medeni nüzul özelliğini taşıyorsa ev ya da tetadammenu şey'en min havadisihi, olaylarından herhangi bir olayı kapsıyorsa kalu demişler inneha medeniyetun, o ayet medenidir demişler. Ve izâ varede varid olduğu zaman fi suretil medeniyeti, medeni olan bir surede varid olduğu zaman yani bulunduğu zaman ayetün bir ayet tehmilu tabi'et tenzilil mekki, mekki nüzul özelliğini taşıyan bir ayet varid olmuşsa ev tetadammenu şey'en min havadisihi ya da Mekke'de meydana gelen olaylardan bir olayı içeriyorsa kalu demişler inneha mekkiyetun, o ayet Mekki'dir demişler. Ve izâ vucide fi sureti, surede bulunuyorsa hasaisül Mekki, Mekki sure özellikleri bulunuyorsa kalu demişler inneha mekkiyetun, Mekki'dir demişler. Ve izâ vucide fiha hasaisül medeniyi, medeni sure özellikleri bulunuyorsa surede kalu demişler inneha medeniyetun, medeni demişler. Ve hâzâ kıyasun içtihadi. İşte bu içtihada dayanan metottur. El matlabu sani davabitül mekkiyi ve mümeyyizatuhul mevdu'iyye ve hasaisu üslubihi. Davabitü suveril mekkiye, Mekki surelerin kuralları şunlardır. Kullu suretin fiha secdetun fehiye mekkiye. İçinde secde ayeti bulunan her sure Mekki'dir. Kullu suretin fiha lafzu kella, içinde kella kelimesi bulunan her sure fehiye mekkiyetun, Mekki'dir.
Kullu suretin fiha ya eyyühen nasu ve leyse fiha ya eyyühellezine amenu fehiye mekkiye. Her sure ki içerisinde ya eyyühen nas var ama ya eyyühellezine amenu da yok. İşte o sureler Mekki'dir. İlla suretel hacci. Hac suresi hariç. Fefi evahiriha, Hac suresinin sonlarında ya eyyühellezine amenu vardır. Ve ma'a hâzâ, bununla birlikte fe inne kethiren minel ulema, alimlerin çoğu yara enne hâzihil ayete mekkiyetun kezalike, bu ayetin Mekki olduğu görüşündedir. Kullu suretin fiha kasasul enbiyai vel umemil gâbire, içinde peygamber kıssaları ve geçmiş ümmetlerin hikayesi bulunan, kıssaları bulunan her sure fehiye mekkiyetun Mekkidir. Süvel Bakara, Bakara hariç. Kullu suretin fiha Ademu ve İblisu, içinde Adem ve İblis'in zikredildiği her sure fehiye mekkiyetun Mekkidir. Sivel Bakareti kezalike, Bakara suresi hariç. Kullu suretin tüftetahu bi hurufi tehecci. Hece harfleriyle başlanmış olan her sure ke elif lam mim, elif lam ra, hamim gibi ve nahvi zalike ve buna benzer olan hece harfleri fehiye mekkiyetun Mekkidir. Sive Zehraveyn, Zehraveyn hariç. Ve huma el Bakaratu ve Alu İmran. Onlar Bakara ve Ali İmran sureleridir. Ve ihtelefu fi suretir Ra'd, Ra'd suresinde ise ihtilaf etmişlerdir. El mümeyyizatul mevdu'iyye, konusal özellikler ve hasaisul üslub ve üslub özellikleri fi suveril Mekkiye, Mekki surelerde. Ed-da'vetu ile tevhid, tevhide çağrı ve ibadetillahi vahdehu ve sadece Allah'a ibadet etmeye çağrı. Ve isbatur risale, peygamberliği ispat. Ve isbatul ba'si vel ceza, ölüm sonrasını ispatlamak, vel ceza ve cezayı ispatlamak. Ve zikrul kıyameti ve hevliha, kıyamet ve dehşetinden bahis. Ve nari ve azabiha, cehennem ve azabı ile ilgili konular. Vel cenneti ve naimiha, cennet ve nimetlerinden olan nimetleri hakkındaki bahis. Ve mücadeletul müşrikine, müşriklerle mücadele bil berahinil akliye, akli delillerle vel ayatil kevniye ve kevni delillerle. Vad'ul ususul amme, genel ilkeler yerleştirmek, koymak, litteşri'i yasamaya vel fadailil ahlakiye ve ahlaki erdemliklere.
Elleti o ahlaki erdemlikler ki yekumu aleyha üzerine inşa olur. Kiyanul müctemei toplumun yapısı. Ve fethu ceraimil müşrikine müşriklerin işlediği suçların ortaya dökülmesi. Fi sefki dima kan dökme gibi. Ve ekli emvalil yetama zulmen yetim malını zulmen yemek gibi. Ve ve'dil benat kız çocuklarına diri diri toprağa gömmek gibi. Ve ma kanu aleyhi ve üzerinde bulundukları min su'il adat kötü adetler. Zikru kasasil enbiyai vel ummemis sabikati peygamber kıssalarının anlatılması ve önceki ümmetlerin anlatılması zecren lehum onları sakındırmak için hatta ya'tebiru bimasiril mukezzibine kablehum kendilerinden önceki yalanlayanların akıbetinden ders almaları için. Ve tesliyeten li Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve peygambere teselli olsun diye hatta yasbire ta ki peygamber sabretsin ala edahum onların eziyetlerine ve yatmainne ilel intisari aleyhim onlara karşı zafer kazanacağı konusunda da gönlü rahat olsun diye. Kısarul fevasil fasılalar kısadır. Ayetler kısa. Ma'a kuvvetil elfaz lafızlar da güçlü. Ve icazil ibare ibare anlatım biçimi öz, kısa. Ke kısaril mufassali mesela kısa süreler gibi illa nadiren ancak nadiren bu kuralın dışına çıkılır. El matlebu salis üçüncü konu davabitül medeniyyi ve mümeyyizatuhul mevdu'iyye ve hasaisu üslubihi. Medeni surelerin kuralları, konusal özellikleri ve anlatım biçimi, üslubu. Davabitü suveril medeniye, medeni surelerin kuralları şunlardır. Kullu suretin fiha feridatun, içinde farz bulunan sureler, ev haddun ya da had cezası bulunan sureler, fehiye medeniyetun medenidir. Kullu suretin fiha zikrul münafikine, münafık konusu geçen sureler, fehiye medeniyetun medenidir. Sivel ankebuti, Ankebut suresi hariç, fe inneha mekkiyetun, bu sure Mekkidir. Kullu suretin, her sure ki fiha mücadeletu ehlil kitap, içerisinde ehli kitapla mücadele vardır. Fehiye medeniyetun medenidir. El mümeyyizatul mevdu'iyye ve hasaisul üslub fi suveril medeniye. Şimdi medeni surelerde konusal özellikler ve anlatım biçimi.
Bir, beyanul ibadat. İbadetler açıklanır. Vel muamelat, muameleler. Vel hudud, had cezaları. Ve nizamül üsre, aile düzeni. Vel mevarith, miras. Ve fadiletül cihad, cihadın fazileti. Vel alakatul içtimaiye, sosyal ilişkiler. Vel alakatul devliye fissilmi vel harp, savaşta ve barışta uluslararası ilişkiler. Ve kavaidül hükmü, idare ilkeleri. Ve mesailü't teşri' ve yasama meseleleri. Bütün bunlar medeni surelerin konusal özelliklerinden. Muhatabetu ehlil kitabi minel yehudi ve nasara, gerek Yahudi gerek Hristiyan olsun ehli kitaba hitap. Ve davetuhum ilel İslam, onların İslam'a davet edilmesi. Ve beyanu tahrifihim li kutubillah, Allah'ın kitaplarını tahrif ettiklerinin açıklaması. Ve ihtilafihim min ba'di ma ca'ehumul ilmu, kendilerine ilim geldikten sonra ihtilafa düştükleri, bagyen beynehum, aralarındaki kıskançlıktan dolayı. El keşfu an sulukil münafikine, münafıkların davranışlarını ortaya koymak. Ve tahlilu nefsiyetihim, psikolojilerini tahlil etmek. Ve beyanu hatarihim aled-din, din üzerindeki tehlikelerini açıklamak. Tulul mekati'i, bölümlerin uzunluğu vel ayet ve ayetlerin uzunluğu. Fi üslubin, öyle bir tarzla ki, öyle bir üslupla ki yukarriru ahkâme şeri'a, şeriat hükümlerinin anlaşılmasını sağlar, yerleştirir yani. Ve yuvaddihu ehdafaha, ve hedeflerini beyan eder, açıklar. El mebhasul rabi' fevaidu ma'rifetil mekki vel medeni. Mekki ve medeni bilmenin faydaları. Velil ma'rifeti bil mekki vel medeni, Mekki ve medeni bilmenin fevaidu faydaları var.
En önemlileri.
Ehemmuha, en önemlileri. El isti'anetu bi fi tefsiril Kur'an, Kur'an'ın tefsirinde kendisinden yararlanmak. Fe inne ma'rifete mevaki'in nuzul, nuzul yerlerini bilmek, tusaidu ala fehmil ayeti ve tefsiriha, ayetin anlaşılmasına ve yorumuna yardımcı olur. Temyizün nasihi minel mensuh inde taarudil ma'na fi ayeteyni, iki ayette mananın çelişkili görülmesi durumunda nasih ve mensuhu birbirinden ayırt etmek. Fe innel müteahhire, son olan ayet, yekunu nasihen, nasih olur, nes etmiş olur, lil mütekaddimi, önce olanı. Tezevvuku hasaisi üslubil mekki vel medeni fil Kur'an, Kur'an-ı Kerim'de Mekki ve Medeni'nin üslup özelliklerinin zevkine varmak, Yu'ti darise, araştırmacıya verir, menhecen bir metot verir. Li turukil hitabi fi daveti ilallah, Allah'a davet konusunda hitap yöntemleri öğretmiş olur. Bima yulaimu nefsiyetel muhatabi, muhatabın psikolojisine uygun olacak bir tarzda. Ma'rifetu tarihi teşri'i ve tederrucihi. Ma'rifetu tarihi teşri', yasama tarihi ve tederrucihi ve aşamalarını kişi öğrenmiş olur. El vukufu ala siretin nebeviyye, siyer-i nebeviyye vakıf olmak, peygamberin hayatına vakıf olmak. Min hilalil ayatil Kur'aniye, Kur'an ayetlerini incelerken Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına vakıf olmanızı da sağlamış olur. Fe inne tetabu'al vahyi, vahyin ard arda gelmesi, ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberimize vahyin ard arda gelmesi sayere beraberlik yapmıştır. Tarih daveti, davet tarihiyle beraberlik yapmıştır. Münzu en bede'el vahyu, vahiy başladığı günden hatta ahiri ayetin nezelet, inen son ayete kadar. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem.